<clears throat> Herkese merhaba. Belki de iyi geceler demem gerekiyor. Çünkü bu gecenin ilerleyen saatinde sürpriz bir gelişme, daha doğrusu olağanüstü bir gelişme yaşandı. Maliye ve Hazine Bakanı Lütfi Elvan istifa etti. Ben de size olağanüstü bu gelişmeyi anlatabilmek için gecenin ilerleyen saatinde bu videoyu çekiyorum. Olağanüstü dedim, sürpriz dedim. Aslında ikisi de değil bu olayı tanımlamak için. Çünkü Türkiye'de artık olağan hale geldi. Merkez Bankası başkanlarının değişmesi, Maliye Bakanı'nın, Hazine Bakanı'nın istifa etmesi, Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle görevden affını istemesi Türkiye'de vakayı adiyeden hale geldi. Rutinleşti neredeyse, olağan hale geldi. Olağanüstü bir gelişme değil. Sadece zamanlaması ve saati itibariyle olağanüstü diyebiliriz. Beklenen bir gelişmeydi. Hatta hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Cuma gecesi geç saatlere kadar insanlar resmi gazeteyi beklediler. Lütfi Elvan'ın istifa ya da görevden alınması haberini beklediler. Ve resmi gazetede çalışma var diye site uzun bir süre güncellenmedi. Dikkatler ve endişeler daha fazla yoğunlaştı. Onun öncesinde eski Merkez Bankası Durmuş Yılmaz bir paylaşım yapmıştı ve bu tür bir değişim olabileceğine dair duyum aldığını iddia etmişti, öne sürmüştü. Böyle bir paylaşımda bulunmuştu. Büyük ihtimalle Durmuş Yılmaz'ı haklı çıkarmamak için, onu tekzip edebilmek için bir hafta ertelediler bu değişikliği. Yani Lütfi Elvan bir hafta daha ömrü uzamış oldu ama bakanlık koltuğunda neredeyse sıfırlanmış bir biçimde oturuyordu. Çünkü Türkmenistan'daki ekonomi zirvesine bile Cumhurbaşkanı Lütfi Elvan'ı götürmedi. Tam tersine ondan rol çalan Nurettin Nebati, bakan yardımcısı, zaten ben bakanlığa atandım havaları vermeye başlamıştı. Bu yönde bir imaj oluşturmaya başlamıştı. Nurettin Nebati ismi önemli bir isim. Önemi şuradan geliyor. Kendisinin ekonomi tahsili yok aslında. Bir siyaset bilimci, siyaset doktorası var. Berat Albayrak'ın, yani damat bakanın yardımcısı olduğu için önemli bir isim. Zaten Lütfi Elvan bakan olsa bile hala bakanlığı Berat Albayrak yönetiyor ve bunu da Nurettin Nebati üzerinden yapıyor iddiaları ayyuka çıkmıştı. Nurettin Nebati Bakan Berat Albayrak'la, eski bakan Berat Albayrak'la kişisel diyaloğunu gözlerden kaçırmaya bile gerek duymuyordu. Kişisel ilişkisini sürdürüyordu. Nurettin Nebati son dönemlerde sıklaşan bir biçimde Lütfi Elvan'dan farklı bir şekilde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın hoşuna giden, onun kimsenin bilmediği, kimsenin araştırmadığı, kimsenin tartışmadığı, kimsenin eleştirmeye bile gerek duymadığı yeni ekonomik modelini, yeni denemesini güçlendiren ya da onu paylaşan, ona katıldığını gösteren bir kısım paylaşımlar yapıyordu ki bu da bakanlığa geleceğinin işareti olarak algılanıyordu. Olayın ekonomik boyutuyla birlikte siyasi boyutu bu. Yani Berat Albayrak döndü, kendisi bizzat dönmese bile bakanlığa ruhu tekrar hakim oldu diyebiliriz. İkinci önemli şey, ekonomi dediğimiz alanda güven ve istikrar çok önemli. İstikrarı oluşturan şey de güven. Güveni oluşturan şey de aslında istikrar. Ekonomi bürokrasisini, yani Merkez Bankası başkanlarını bu sıklıkla değiştirirseniz, Maliye Bakanlığı, Hazine Bakanlığı bu sıklıkta ve tuhaf biçimlerde, olağanüstü bir biçimde değiştirirseniz ekonomisine, o şirketin ekonomisine CEO'yu böyle apar topar değiştirirseniz mesela kimse güvenmez, kimse oradan istikrarlı bir yönetim beklemez. Olayın diğer bir boyutu da şu, ekonomi bürokrasisi Cumhurbaşkanı'na güvenmiyor. Cumhurbaşkanı'nın ortaya attığı, ileri sürülen ve kimsenin bilmediği, kimsenin tartışmadığı bile ekonomi modeline inanmadıklarını, inanmadıkları için uygulamadıklarını görüyoruz. Tersini düşünelim. Cumhurbaşkanı da ekonomi bürokrasisine güvenmiyor. Onun için bakanı da, Merkez Bankası başkanlarını da, TÜİK başkanlarını da sıklıkla değiştirerek bu güvensizliğini dışa vurmuş oluyor. Bu kadar ülkeyi, ekonomiyi yöneten insanlar, yönetmesi gereken insanların bile birbirine güvenmediği, birbirine inanmadığı ve bundan doğan bir istikrarsızlıkla durmadan koltukların dolup boşaldığı, Levent Kenez'in ifadesiyle mevsimlik işçiye döndüğü bir ortamda ekonominin toparlanması çok kolay olmasa gerek. Bundan dolayı aslında bugün şunu tartışıyoruz biz. Berat Albayrak mı geri döndü yoksa Nurettin Nebati gerçekten bir bakanlık yapacak mı? Her halükarda Nurettin Nebati Berat Albayrak'a yakın, ona benzer bir bakanlık yapacağını söylemek yanlış olmasa gerek. Peki Türk ekonomisi buradan çıkabilir mi? Türk ekonomisi için bir çıkış mıdır bu? Kesinlikle hayır. Bu bir çaresizliğin göstergesi. Hani futbol tabiriyle söylemek gerekirse sonuç üretemeyen, gol pozisyonu üretemeyen takımın doldur boşalt yapması denir futbol tabirinde. Şu anda Erdoğan doldur boşalt yapıyor. Topu rastgele karşı ceza sahasına indirmeye çalışıyor ama herhangi bir oyun organizasyonu yok. İşte o doldur boşaltlardan bir tanesi de bugün gerçekleşti ve Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı, Hazine Bakanı görevden alındı. Zaten bakanlar yeni sistemde sıfırlanmıştı. Bürokratlardan daha değersiz, daha etkisiz, daha fonksiyonsuz hale gelmişti. Bu tayinle birlikte, bu atamayla birlikte, bu görevden almayla birlikte ülkenin en önemli bakanı diyebileceğimiz İçişleri Bakanı'yla, Milli Savunma Bakanı'yla, Dışişleri Bakanı'yla birlikte Belki hepsinden de daha önemli çünkü ülkenin ekonomisi alarm veriyor. En önemli bakanlık yani Hazine Bakanlığı, Maliye Bakanlığı doldur boşalta döndü ve Recep Tayyip Erdoğan'ın çaresizliğinin ifadesi bu. Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Türk ekonomisinin dikiş tutturamadığının ifadesi. Dediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size daha kolaylıkla ulaşabilirim.